Kızlar, bu turda bizi neyi beklediğini çok merak ediyorum. Bence bunu çok seveceksiniz. Bir sürü canlı hamam böceği alacaksınız. Bakın ne kadar tatlılar. Aa, iğrenç. Üzgünüm ama yine de çizmeniz gerekecek. Ve bunu yapmak için küçük el şeklinde bir şeyle kullanacaksınız. Onların yardımıyla çizmek çok rahat olacak. Alışılmadık ama hoşunuza gidecek. Zamanınız çoktan başladı. Tabii ki hamam böceği almak istemiyorum ama çizim beceriklerimi göstermeye hala ihtiyacım var. Sanırım çok güzel yapacağım. Umarım, çünkü aksi takdirde kopya çekmeye kimsem olmayacak. Lanet olsun, kalemim kırıldı. Şimdi neyle çizeceğim? Tabii ya, kalem tıraşım var. Umarım bana yardım eder. Ne kadar güzel. Şimdi yine çizebilirim. Kalem tıraşı ne oluyor? Aa, hayır. İşte şimdi kalem çöpü içindeyim. Ama kalem kesinleştirebildim. Şimdi geriye kalan tek şey hemen çizmeye başlamak için her şeyi kağıttan temizlemelik. Hazır. Kendine ne izin veriyorsun? Artık kalem çöpü içindeyim. Endişelenme, onlardan kurtulmana yardım edeceğim. Teşekkürler, çok naziksin. Tabii bundan sonra sana küsmeyeceğim. Bu da ne böyle? Kağıt nereden geliyor? Julie, onu fırlatmayı keser misin? Ne var ya? Ne yüzsüzlük? Julie, resim yapmamı engellediğini nasıl anlamıyorsun? Sürekli dikkatimi dağıtamam. Tamam, tüm çöpleri temizleyeceğim. Vay canına, ne kadar güzel bir çizimim var. Sanırım onu da alacağım. Hey, çizimi nerede? Yakında challenge sona erecek. Kesinlikle haklısın. Meydan okuma bitti. Ne çizdiğinizi gösterme zamanı. Vita daha iyisini yapabilirdin. Dislike. Mila, senin işin nerede? Böyle yürümez. Kesinlikle kazanamayacaksın. Julie, ama sen beni memnun ettin. Çizimini çok beğendim. Çünkü o benim. Durun kızlar, kavga etmeyi bırakın. Aranızda ne oldu? Gerçi sorunlarınızı anlamak istemiyorum. Kendim de onlara yeterince var. Mila, hamam böceğini alıyorsun. İyi çalışmalıydın. Aa, korkunç, çalıştım. Vay canına, daha önce hiç bu kadar çok hamam böceği görmemiştim. Peki altta ne var? Çok parlak bir şey. Vay canına, bu bir yüzük. Gerçek bir elmasla. Vay canına, ne kadar şanslıyım. Evet, gerçek güzellik. Kızlar, bu sefer daha da sıradışı bir ödül sizi bekliyor. Deniz ürünlerini seviyor musunuz? Çünkü içinizden birine bu yapış yapış ama çok tatlı ahtapot alacaksınız. Dalga mı geçiyorsunuz? Ay! Ve camın üzerinde böyle boyalarla çizeceksiniz. Umarım başarabilirsiniz. Dakikanız başladı.
Come on! Okay.
Çocukken sık sık bu boyalarla resim yaptım. Bu yüzden kazanmak zorundayım. Of, sadece bir leke gibi görünüyor. Onu silmeliyim. Of, nasıl böyle bir işi mahvedebilirsin ki? İşte şimdi gerçekten havalı bir şey çizeceğim. Belki de ödülümüz çok korkunç bir ahtapottur ama onu bile sevimli ve çok güzel çizebilirsiniz. Ben de çok iyi.
Awesome! All right.
Mila ile tamamen aynı fikirdeyim. Ayrıca çizilen ahtapot ne kadar iyi olursa gerçeği almak şansı o kadar az olur. Mavi boyam bitti.
Oh no!
Umarım Mila için onu ödünç almanın sakıncası olmaz. Hey, anlamıyorum. Ya benden izin almak? Bakalım bu boya şişesi sonsuza dek senin olunca nasıl sevineceksin? Aha, bu ne şaka ama. Hayır, bu ne? Onu nasıl koparacağım? What? Tamam, önce bitirmemiz gerekiyor. Bir de sen mi çizdin? Çok ürkütücü bir şey. Ne korkunç. Bunu söylemek en azından çok kaba. Sana ders vermem gerekecek. Kırık camla kesinlikle böyle bir şey söyleyemeyeceksin. Hayır, şimdi ne yapacağım? Ahtapot istemiyorum. Gerçi şaka yapmak için kullandığım tutkal bana yardımcı olabilir. Harika bir fikir. Kızlar, zaman tükeniyor. Çizimleri gösterme zamanı.
Hey! Come on!
Julie, sen çok zekisin. Bu inanılmaz olmuş. Vita, ama tuvalinde tarif edilmez bir kabus var. Maalesef bu işe yaramıyor.
Gross!
Mila, senden de daha fazlasını bekliyordum. Tuvalını nerede kırmaya başardın? Üzüldüm. Ahtapotu Challenge'ın kurallarını çiğneyen iki katılımcıya daha verilmesi adil olur diye düşünüyorum. Vita ve Mila, ahtapot sizin. Aynen, hadi yiyin onu. Ben de buna bakıp güleceğim. Kabul edin. Yine de ahtapotu yemeniz gerekecek. Deniyorum. Evet, bu iğrenç. Bu kadar kötü olduğunu hiç düşünmemiştim. Şimdi onu denemekten daha da çok korktum. Gerçekten iğrenç. Julie, sen neden gülüyorsun? Bana gülmelerine izin vermeyeceğim. Vita, Julie'ye en son kimin güleceğini göstermeyi teklif ediyorum. Bence de Julie, yakala şunu. Hey, Ne yaptınız siz? Ne iğrenç bir şey. Şimdi saçımın yerine dokunacaklarım var. Şimdi nasıl yaşayacağım? Çok acımasızsınız. Peki bu mücadelenin üçüncü turu ne olacak? Bu sefer ödülünüz aşırı tatlı.
Oh.
Biriniz bu kadar sevimli bir köpeğe sahip olacak. Ve yine çok sıra dışı bir şey çizmeniz gerekecek. Bu sevimli köpek gibi olmak için kendinize makyaj yapın. Bunun için yine tam olarak bir dakikanız var. Hadi bakalım. Kaybetmeyeceğim. Köpekle gerçekten arkadaş olmak istiyorum. Ben de istiyorum. Bu yüzden acele etmeliyim. Evet, hepimiz böyle tatlı bir arkadaş istiyoruz. Eskiden köpekleri çizerdim. Bu yetenek benim işime yarayacağını hiç düşünmemiştim. Vay canına, kızlar çok iyi makyaj yapıyor. Bunu düzeltmem gerekiyor. Hey, ne yaptınız? Her şeyi mahvettiniz. Üzgünüm ama benim hatam değildi. Biliyor musun ne var? Al bakalım. Resim yapmam nasıl engelleyeceğini bileceksin. Öyle mi? O zaman sen de al. Bırak her şey yıkansın. Neden beni bu kadar sevmiyorsun? Ay, ne kadar korkunçsunuz. Artık köpeklere benzemiyorsunuz. Hayaletlere benziyorsunuz. Sadece bana dokunmayın. Zaman doldu. Bu köpeğin sahibi kim olacağına karar vermenin zamanı geldi. Vita, bu korkunç.
Oh no!
Bebeğim, böyle şeylere bakmamalısın. Mira, sen de iyi değilsin. Makyajın kesinlikle o kadar da korkunç değil ama yine de tatlı bir köpeğe benzemiyorsun. Julie, sen harikasın. Yine bir arkadaş edinen sensin. Yaşasın. Bakın ne kadar yakışıklı ve tatlış. Neye bakıyorsunuz? Bir şekilde rakiplere savaşmam gerekiyordu. Bu ne kokuyor böyle? Hayır, tatlı köpek çok tatlı olmayan bir şeyi bıraktı. Ay, ne iğrenç bir şey. Köpeği biz aldık. Sen ise onun atıklarını aldın. Adalet yerini buldu. Kızlar, bu turda sizi bekleyen lüks bir ödül var. Kolyenin ne kadar güzel olduğuna baksanıza. Ve içinden birinize verilecek. Ve içinde parıltılı renkli yapıştırıcı şeyle çizeceksiniz.
Oh,
Bence harika olacak. Zaman başladı. Hadi. Bu kolyenin sahibi olacağımı kesinlikle biliyorum.
Okay.
Diğer kızlar sadece ona uygun değiller. Bu aptal yapıştırıcıyı nasıl çıkaracağım? Hayır, her şey mahvoldu. Şimdi onu nasıl alacağım buradan? Belki bunu başkasıyla boyayabiliriz. Hayır, işe yaramıyor. Peki ne yapacağım? Julie, bu hiç komik değil. Sana göstereceğim. Tamam tamam, bana dokunmayın, çiziyorum. Ve kolyeyi nasıl çizeceğimi kesinlikle bilmiyorum. Ama diğerleri de olmamalı. Mira, alına ama bu tutkaldan gücünün kendini hissetmelisin. Her şey mükemmel gidiyor. Sadece birkaç damla kırmızı tutkal eklemeliyim. Çok iyi.
Bu ne? Şişe neden elime yapıştı?
What's the matter with you?
Julie, bunların hepsini sen mi yaptın? Ben mi? Hayır, Vita yaptı. Öyle mi? O zaman o yapıştırıcının ne kadar iyi olduğunu öğrenmek zorunda kalacak. Ama kolunda değil, yüzünde. Al sana. Bence çok yakıştı. Yardım edin, bunu çıkarın benden.
Uh-oh.
Hayır. Yüzüm yok.
No!
Tamam, kaşlarımı yerine koymalıyım. Nina, benimle ilişmeye girmemeliydin. Şimdi sana göstereceğim. Durun, zaman doldu. Bize ne çizdiğinizi gösterin.
Come on!
Vita, yine kötü yaptın. Bu korkunç bir iş. Sadece alınma. Julie, sen daha iyi değilsin. Kızlar, size ne oldu? Nasıl resim yapmayı biliyorsunuz ama. Mila, iyi ki sen varsın. Beni mutlu ettin. Sanırım kimsenin ödülünün kim olacağına şüphesi yok. Mila, tebrikler. Vay canına, ne kadar güzel. Şimdi ben en güzel kız olacağım. Julie, bunu sen mi istiyorsun? Onu kullanmana izin vermemi ister misin? Tabii ki istiyorsun ama sana vermeyeceğim. Seni yalancı. O zaman kimseye olmayacak.
Oh,
Ne yaptın sen? Ay, ben kendimi prenses hissetmiştim. Çok güzeldi. Kızlar, yüzlerinizi görmeliydiniz. Hiçbir kolye onları düzeltemez. Vay canına, Enid kendine yeni bir araba almış. Havalı görünüyor. İşte Wednesday de geldi yeni arabasıyla. Hey, onun arabası benimkisi gibi. Hayır, seninki benimkisi gibi. Kızlar, kavga etmeyelim. Arabalarınız süper görünüyor. Neden kim birinci aldığını düşünüyorsunuz? Oo, görünüşe göre challenge başlıyor. La la la. Aa, gökkuşağı kutum geldi. O ne planlıyor? Ha, bu ne? Süsler mi araba için? Aynen öyle. Gökkuşağı renkli tek boynuzlu atım olacak. Bunun için sadece yumuşacık gökkuşağı halısını asmamız gerekiyor. Tüm arabayı onunla kaplayacağım. Böyle Wednesday'in arabasından daha havalı arabam olacak. Tekerleklerde gökkuşağı olacak. Vay canına Enid, araba muhteşem görünüyor. Wednesday'i nasıl buldun? Ben mi? Bu gökkuşağı çılgınlığına yorum yapmayacağım. Ama benim bir fikrim var. Ben de arabamı kendi tarzımla süsleyeceğim. Sadece ihtiyacınız olan her şeyi sipariş etmeye kaldı. Ve kurye gelmiş. Hmm, kesinlikle iyi mi? Biraz solgun görünüyor. Evet, neyse, Dracula gibi çalışıyor. Teşekkürler. Bakalım, siyah, harika, arabamı çabucak boyayabilirim.
Harika, bu beyaz berbat görünüyor. Şimdi tamamen bir farklı konu. Ve tabii ki süsler gerekiyor. Böyle vampir arabası istiyorum. Ve tabii ki en önemli şeyi unutmayalım. Dişler. Harika. Arabam o kadar korkutucu görünüyor ki tam gereken. Aa, bu ne böyle? Aa, çok korkunç. Wednesday'in arabası yeni tarzda mı? Kızlar barışmıyor. Evet, yine araba için bir şey mi sipariş ettin? Evet, burada küçük ufak şeyler var arabamın iç kısmı için. Aksi halde biraz sıkıcı oluyor. Böyle rengarenk şeyleri koltuklara koyacağım. Anneciğim çok parlak ve çok yumuşak. Bir sürü arkadaşlarım gelip burada oturabilir. Bence sevecekler. Direksiyonu böyle kılıflı, unutmayalım kaplamak. Böyle yumuşacık ve rengarenk bir sürü ekleyelim. Canım sevgili Huggy Wuggy'm burada oturacak. Ve tamamen her şey hazır. Canım oyuncaklarım. Harika, biraz kaldı ve arabam müthiş olacak. Vay canına Enid, arabanın içi harika görünüyor. Bunu böyle bırakmayacağım. Ben de iç mekanını güzel yapacağım. Ama daha havalı. Tam da koltuklarım için siyah halılarım var. İşte bunu anlıyorum. Tam gereken bir sürü simsiyah yastıklar ve Huggy Wuggy. Tamam, her şey hazır. Yollarda nasıl gideceğimi şimdiden hayal ediyorum. Ve şuraya böyle yarasaları asacağım. Harika, arkadaşım da burada sallanacak. Bu arada ismi Jack ve o çok komik. Tamamdır, buraya da bunu koyacağım. Kafatası tam gereken, daha yeni olabilir ki. Wednesday korkuyorum ama çok havalı görünüyor. Bu da senin arkadaşın mı? Evet, bu Bob. Bu ne? Cadılar Bayramı mı? Arkadaşın sana merhaba söylüyor. Aman tanrım, sen delirdin mi? Wednesday, orada ne yapıyorsun? Şey, anahtarı bana ver. Hadi. Biraz çabuk olabilir misin? Teşekkürler. Wednesday, ne yapıyorsun? Bize de anlat. Aa, evet, merhaba, nasılsın? Burada Wednesday bir şeyler yapıyor ama henüz bir şey anlamıyoruz. Evet, biraz sabırlı olun. Her şeyi anlatacağım. Şey, anahtar. Hey, eşya nerede? Şey, seni bulacağım tembel çocuk. Çalışmamak için her şeyi yapacaktır. Neredesin?
Kavga bile etmeyeceğim seninle, söz veriyorum. Sadece biraz kızgınım. Çık dışarı söylüyorum. Ya cehenneme mi düştü? Ya bulamıyorum. Şey, seni bulacağım ve ebeveynlere götüreceğim. Ah, bu ne böyle? Bu sırada ne? Hmm, garip. Neden duruyorlar? Evet, burada ne oluyor? Ah, merhaba Wednesday. Ben ve eşya böyle güzellik yapıyoruz. Nasıl bulmuşsun? Ne yaptınız? Şey, seni hatırlıyorum. Tamam. Uzun zamandır böyle güllerimi bagajda kesmemiştim. Sanırım boş zamanım varken bunu yapabilirim. Güllerim çok güzel kokuyor. Ah, müthiş. Ve şimdi ise sanırım tavşanımı okşayabilirim. Ah, Wednesday korkuttun beni. Baksana ne kadar tatlı bir tavşan. Tatlı mı? Hmm, beyaz. İstemiyorum. Hadi gidelim bakalım bende ne var. Seve seve oley. Bakalım Wednesday'de ne var? Bir parti mi? Dur bakalım, gözlerini kapa önce. Tamam, sorun değil. Böyle rengarenk şeyle kaplayabilirim. Harika sürprizlere bayılırım. Aa, Enid, sanırım böyle bir sürprizden hoşlanmayacaksın. Her şey çok korkutucu ve iğrenç görünüyor. Aa, ama unutmuşum. Burası Wednesday'in bagajı. O yüzden şaşıracak bir şey yok. Enid, dayan, korkutucu olacak. Umarım yılan değilse farelerden kesinlikle hoşlanırsın. Aa, burada ne var? Çok tatlı ve yumuşak bir şey. Wednesday sürprizleri çok ama çok severim. O yüzden söyleme. Aa, bu ne böyle? Bu yılana benziyor. Ama tabii ki arabada yılan olamaz değil mi? Hayır Wednesday, bu yılan. Sen ne yaptın? Bir sürü, aman tanrım. Evet Wednesday, bu çok fazlaydı. Oley. Bakalım Wednesday şimdi ne yapacak? Aa, tamam, dinlemek isteriz. Bu ne ses böyle kulağıma geliyor? Hemen kapatın onu, aman tanrım. Bu ne böyle? Bagajımda yeni hoparlör aldığım için çok şanslıyım. Bob, hadi gerçek müziğin ne olduğunu gösterelim. Vay be, müzik savaşımız mı var? Ne kadar havalı. Enid ne cevap verecek? Ne? Bu ne, pencerenin altındaki kediler bağırıyor sanıyordum. Bu da Wednesday'miş. Görürsün sen arkadaşım. Bu da ne böyle şey? Bu müziği sen mi öğretiyorsun? Sana daha sakin ve klasik bir senfoniyi öğretmiştim. Bence harika. Aferin şey. Hadi Wednesday. Tamam Enid, pekala. İsraf etmeliyim ki bu şarkı biraz güzel. Dans edebiliriz. Kızlar, bu harika, ortak bir şeyden hoşlanıyorsunuz. Müzik herkesi bir araya getirdi. Şey, sen dahisin.
İyi günler. Kıpırdamayın. Tatlılarla geçemezsiniz. Hastaneye götüremezsiniz. Aa, geçin. Ne oluyor ona? Aa, kötüyüm. Aa, ne oldu? Kaza mı oldu? Hemen hemen geçin. Kimi getirdiniz? Artık yatağımız yok, yer yok. Durun. Bu benim abicim. Onun nesi var? Bu seni korkuttu. <laughs> Neredeyse kendim de inanıyordum. Sana şekerler getirdik. Vay canına, mutlu musun canım kardeşim? Aman tanrım. Bu kadar çok tatlı. Tüm hastaneye yetecek. En iyi abicim. Aa, bir sürü zamandır kola istiyordum. Evet, Mentos da çok iyi. Na na na. Durun. Nereye geçiyorsunuz görmüyor musunuz? Şeker yasak. Of ya.
Oh my
Oh, hayır. En sevdiğim cipsleri de mi alacak? Hayır olamaz. Bir fikrim var. Kimse Ted'in cipslerini böyle kaçırmayacak. Çünkü o artık hemşire. Tamamdır. Üniformam bana çok yakışıyor. Selam tatlım. Ben senin iş arkadaşınım. Hatırlayamıyor musun? Biz birlikte üniversitede okuduk. Tamamdır. Dinlen. İyi dinlenmeler. Hmm. Tamam, kıpırdamayın. Görmüyor musunuz? Şeker geçiremezsiniz. Hadi bana verin hepsini, geçin. Ah, çok iyi düşünmüşüm. Bir sürü tatlılarım var. Ah, ne kadar havalı. Hepsini kardeşime götüreceğim. Kardeşim, senin için sürprizim var. Baksana, bir kutu tatlı getirdim. Burada cips de var. Ah, hoşuna gideceğini biliyordum. Ne kadar lezzetli. Evet. Ne? Meslektaşım mı? Peki burada ne yapıyorsun? Seni bulacağım, dur bakalım. Dolandırıcı. Oh hayır, nereye gideceğim? Oh kızlar, bu sizin için. Gitmeliyiz acilen. Aa, başım ne kadar ağrıyor. Kıpırdamayın hanımefendi. Görüyor musunuz? Şekerleri teslim edin. Aa, biraz daha sessiz yapabilir misiniz? Hadi geçin. Aa, merhaba, ben doktorum. Doktor Ted. Gitmeliyim odama. Aa, ne oldu? Aa, baş ağrısı için bir şey var mı? Kafam patlayacak şimdi. O tabii ki şimdi doktor çantamda bir şey bulacağım. Aa, işte bu şey, bu hap çok iyi bence. Aa, çok teşekkürler. Beni kurtardınız. Aa, bu, bu hap olduğuna emin misiniz? Bu kesinlikle tedavi için mi? Hayır, bu Skittles. Burada ne var? Aha, gördüm. O benim bir işim var, gitmeliyim. Unuttum. Yani biliyor musunuz, bana şeker verdi hap yerine. Bir dakika.
What's the matter with
Görüyor musunuz? İşaretleri görmüyor musunuz? Geçiremezsiniz. Neyse geçin.
Aa, önce ben geçebilir miyim? Oh, teşekkürler. Ben burada yokum, ben burada yokum. Oh, fark etti. Aa, merhaba, merhaba, ben geçiyorum. Bu ne böyle? Skittles mı? Skittles yolu. Bekle dur bakalım. Genç adam, neden arkanca böyle şekerler kalıyor? Evet, biliyordum. Hadi çık buradan, hastanemden git buradan, defol. Ya koştu bile. Aman tanrım. Sen de cipsleri ver geç. Merhaba kızlar, taburcu mu oldunuz? Hadi harika, teşekkürler, tebrikler, geçin bakalım. Ay. Ya ne oldu? İyi ki uzağa gitmişsin. Tamam, hadi geç içeri. Doktora söyle, sana yardım etsin. Ya yazık zavallı şey. Bu ne böyle? Size yardım edecek bir şey var mı? Merhaba güzellik.
Oh my.
Aman tanrım, sultan mısınız? Aa, bu ne? Aa, gül mü? Nasıl ya? Çok tatlı.
Oh.
Sizin için geldim. Kendime karı seçeceğim. Oh, bence iyi olmuş. Aa, bu ne böyle? Bu kim? Nasıl yani kim? Bu benim, senin abin Ted. Ha, benziyor muyum zengin sultana? Ama senin için bir sürü şeker getirdim. Para değil. Al bakalım kardeşim. Çok lezzetli jelibonlar. Aynen. Kıpırdamayın. Şekerler yasak. Evet, burada herkesin bir şeyleri acıyor. Ama tatlılar geçiremezsiniz. Ya nasıl ya? Tatlıları nasıl vereceğim ben? Yeni Skittles paketini yeni açtım. Hmm, tamamdır. Buldum ne yapacağımı. Her şey çok kolay. İhtiyacım olan tek şey boş Pringles paketi ve yapay bir el. Böyle döktük, bandajları ekledik ve geçebiliriz. Şimdi kaldı geçmek sadece. Hadi bana ver şekeri. Dur bakalım genç adam. Ne var orada elinizle? Oh hayır elim. Ay, çok pardon, özür dilerim. Hadi doktora geçin. Ha, Nancy, elimi kırdım, çok acıtıyor. Ya abicim ne oldu sana? Nasıl oldu böyle? Ha, yuttun. Nancy, bu şakaydı. Aman tanrım. Korkma, elim kırık değil. Sadece şeker geçirmek için de baksana. Sana bir sürü şeker getirdim. Dahice bir fikir bence.